Selam arkadaşlar, ben Scainter. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar başlıkta ve thumbnail'da da görmüş olduğunuz üzere artık sezon 11'de de TR ile birincisiyiz ya. Artık sonunda olduk. Bundan birkaç önce videoda size söylemiştim adım adım TR ile bildiği. Orada 3 veya 4'lük galiba ya, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu 2 olduk, şimdi 1'i. Sesini de zaten şu an ekranda görüyor olacaksınız. Hem sezon 9'un SS'i hem de sezon 11'in SS'ini tekrardan koyuyorum buraya. İlk videomuzda vardı. Ya bu da şu an YouTube kanalımın son videosu. Yani son videosu derken yani son videomuzda da artık iki SS'ini birden koyacağız. Hatta diğer sezonda inşallah bakalım yaşarsak bir gün. Diğer sezonunda arkadaşlar İrelia 1 tabii ki de kasacağız. Ve İrelia matchup'ını biraz geri oynamamız lazım. Riven matchup'ını daha doğrusu. Çok kanlı bir matchup. Ama şu an tabii ki de konumuz arkadaşlar bu size bunu duyurmak ve birkaç süreçten bahsetmek istiyorum sizlere. Ayrıca de Riven matchup'ını da oynayacağız tabii ki de ama çok fazla matchup'ı anlatmayacağım arkadaşlar. Artık ne kadar ne yaptığıma dikkat ederseniz onları uygulamaya çalışın matchup'ta. Konu bittikten sonra laning bitmiş olur o zamana kadar. Anlatmaya çalışacağım yani kısacası. Arkadaşlar yaşadığım sürecden bahsedelim biraz sizinle. Şimdi benim amacım ilk başta yani insanlar düşük elden çıkamadıklarını fark ettim yayınlarda vesaire olsun. Hani ben de dedim ki işte neden böyle düşük hesaplı kasmıyorum? Bakıyorum YouTube'da falan böyle düşük ligler nasıl çıkılır falan serileri. Arkadaşlar genelde hani herkes için söylemiyorum ama insanlar YouTuber'lar yani çoğu bir tane 30 level hesap kasıyorlar. Ya da bunu işte unranked sitelerden falan alıyorlar. Siz biliyorsunuz onları. Oradan alıyorlar. Hani oradan alıp 10 maçı atıyorlar. Arkasından hesabı yol atıyor işte plata falan böyle golda falan atıyor. Plata atmaz da. Böyle bir gank aldık üstümüze ama yetişeceğim bu arada. Tamam, flash'ını aldık. Bakıyorum YouTube'da adam 30 level'a hesap almış. 10 maçı atıyor. Hani o hesaplar arkadaşlar fresh account, yani yeni hesaplar oldukları için MMR'ları çok yüksek. MMR'ın yüksek olması ne demek? Yani hesabın ligi çok yüksek gözüküyor, gizli ligi. Bu yüzden de karşıya yüksek adamlar atıyor. Yüksek LP'ler alıyorsun. Ne olmuş oluyor? Bir anda orta ligden başlıyorsun. Gold'dan başlıyorsun. 10 maç bitince işte bir iki maç atıyorsun. Plat oluyorsun. Arkasından 25 puan 20 puan alıyorsun ve 2 lig atlatmaya başlıyor seni ve böylece hani düşük ligden nasıl kasılır falan böyle şeyler gösteriyorlar ama ben bunu pek doğru bulmuyordum. Ben de ne yaptım? Benim elimde vardı bir tane. Hatta biraz muhabbet ederken Gragas gelmiş bize ama ben göremedim. Benim de amacım hani her eloyu tatmak ve onun üzerinden bir tane video çekmekti. Yani ne demek bu? Hani bronz elo'da oynadık, işte gümüşte oynadık, altında oynadık ama bunun has yerlerinde oynadık. Bu adamların hiçbiri smurf değildi. Ben de o arada İrelia'yı de bir yandan kasmak istedim TR ile birincisini. Ortalama 60 maç oynadık. 50 maç oynamamız lazımdı zaten birinci olmak için, yani sıralamaya girmek için. 10 tane de ekstra oynadık ve İrelia TR birincisi olduk bu sezonda. Yani olay tamamen bundan ibaret. Hani hem bronz 4'te başlıyoruz her ligi anlamak için, hem de bir yandan da İrelia TR1 oluyoruz. İkisini bir anda yapmayı başardık. Zaten hesap plat bir diamond olacak. Ha bu arada şöyle bir dipnot da geçmek istiyorum sizlere. Hani siz şu an baktığınızda tabii ki de atıyorum hesap 2'ye düşmüştür, 3'e düşmüştür, belki 5'tedir. Ama Arkadaşlar ben onu sürekli birde tutmaya çalışırsam gerçekten hem saçma olur hem de uğraştırır. Bu yüzden buna vakit ayırmak istemiyorum. Amacım sadece bir tekrardan çıkıp hani sizlere clickbait olmaması adına bunu göstermek istedim. Sezon 9 eski biraz tabii ki de ama şöyle tahtımızı yeniden bir alalım, bir tadına bakalım, hani çok da sıkılırız şimdi. O yüzden pek fazla hani TR1'de falan durmaya çalışmayacağım. Ama şöyle söyleyeyim sizlere. Hani eğer isterseniz bunu bir de tutabiliriz. Ha dersiniz ki işte abi başka şampiyonlarla falan da kas. Ama gidip tabii Nunu falan istemeyin benden. Hani farklı şampiyonlar da kasabiliriz veya sürekli İrelia 1'de kal falan, bu tarz fikirleri de açığım. Kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizin yorumları da bekliyorum. Hani şöyle arkadaşlar istatistiklere falan bakıyorum. Ortalama 300-400 izlenen bir videomuzda tabii ki o kadar sub'ımız bile yok şu an ama videolarımız 300-400 izlenen var ama kimse sub olmuyor. Yani bir mutlu ederseniz beni bir teşekkür ederim şimdiden. O kadar TR1'e kastık. Bunun şerefine bir alırım aboneliğinizi. Şimdi bütün kombosunu Riven'ın arkadaşlar çok basit. Ulti basıyorsunuz. Pardon, W basıyorsunuz. Tüm combo yaptıktan sonra Riven size sakince R'nizi basıyorsunuz. Ignite bile atmıyorsunuz bu şekilde. Her şeyimizi tutuyoruz ve lane'imizi pushluyoruz. En önemli şeylerden arkadaşlar her zaman lane'i pushlayacaksınız. Adam öldükten sonra bunu unutmayın. Bu birinci kural. Anamız bitti. Tamam, onu artık minyonlar alsın. Benim bak ayağı daraldı. Çünkü Riven gelecek. Yani her şeyi toparlamak gerekirse arkadaşlar. Yani amacımıza da ulaştık. Şöyle eğer üşenmezsem sizlere bir ay önce aldık bu arada İrelia. Onun da dipnotunu geçeyim. Bir ay aldık. Bir ayda oynadık ve bir ayın sonunda da TR1 olduk. Biraz kolay oldu tabii benim için. Yani İrelia'yı gerçekten çok sevdiğim ve hakim olduğum bir karakter. Bunları sizinle paylaşmak inanın gerçekten beni hani mutlu ediyor ve keyif veriyor diyeyim daha doğrusu. Orada destek mesajları için de arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Hani bazı çoğu kişi falan abi nasıl 113 abonesi falan işte kanal niye böyle daha gelişmedi falan diyorlar. Arkadaşlar bir aydır video atıyorum daha henüz olarak. Hani zamanla hak edersek de gelişeceğimizi düşünüyorum ben. Bakalım ne kadar geç olursa olsun hak ediyorsak bence kanal büyür. Ben böyle düşünüyorum. Eğer hak etmiyorsak da yerimize sayarız veya büyümeyiz bilmiyorum. Ben buna inanırım. Şimdiden destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Bu destek mesajlarınız için. İnşallah bakalım zamanla hak ettiğimiz sürece büyütürüz. Artık yavaştan da İrelia matchup'ına Riven, neden Riven'a İrelia diyorum sürekli bilmiyorum ama artık Riven matchup'ına da geçelim. Oynadım elo arkadaşlar şu an Gold Plat. Hani şu an muhabbeti bitirdikten sonra girdim rünlerde vesaire. Buraya kadar izlediyseniz rünleri vesaire şimdi size gösteriyor olacağım. Bayağı SS geçti ama biliyorum Riven rünlerimizi biraz yeni gösteriyoruz. Kill aldık falan ama ultimi bekliyorum bu arada. E ile ultim aynı anda gelecek. İkisi geldiği anda fight diyeceğiz ve Riven'ı yatıracağız aşağıya. Riven şu an çok yanlış bir hareket yapıyor. Bu farmları böyle ittirirse ben burada bunları tutarım ve Riven asla bu farmları gelip benden alamaz. Şöyle bir deneyelim bakalım. O üçüncü Q'sunu yemeyelim. Bakayım, yemedik. Güzel. Tekrardan lane'imize gidiyoruz. Artık muhabbetimizde ve içeriğimizi de duyurduğuma göre. Tamam, şimdi Riven 2 kill aldı. Hiç problem değil bizim için. Şimdi item'ımız olarak tabii ki de mahvolmuş olacağız. Arkasından bir de çelik kaplamalı çizmeyi koyduk mu Riven daha da bize hiçbir şey yapamaz. O yaptığı CTRL 5'i birazdan ben Riven'a Gelin birlikte oyuna fokuslanalım şimdi. İrelia Riven matchup'ını da şimdi ufaktan bir anlatayım size. Bu kill alırsam ben bayağı tatlı olur bu arada ama alamadık, olsun. Keşke Amumu'yu atsaydı bence ultisini. Daha mantıklıydı ama olsun. Burada Amumu da reworklenmiş bir Amumu videosu patlatsak mı peki? İster misiniz? Bu reworklenmiş Amumu ile top'ta mı oynayalım, jungle'da mı oynayalım açıkçası? Onu da bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Top'ta iyi olur gibi sanki ya. Böyle iki tane Q falan. Hiç oynamadım bu arada reworklendiğinden beri. Top'ta mı oynasak, jungle'da mı oynasak karar veremedim. Yorumlarda onu da belirtirseniz ona göre de bir oynarız. Şöyle bir tane plate alsam bana yeter buradan. Şöyle base'imizi attık tekrardan. Ufak bir zırh aldım. Bir de saldırı hızı aldım. Biraz ihtiyacım var. Çünkü biraz kötü öldük. Ve level diff yedik. Riven tabi sürekli E, E, E basıyor bizim. E'mizi böyle counterlıyor ama. Şöyle bir dalalım bakalım Riven'a. Ultisini alır mıyız? Ne yapıyorsun Riven? Tabii oyuna şöyle bir 5 saniye susup fokuslanmam Riven'ı tabii ki de kesmeye yetiyor. Arkadaşlar konuşurken bir anda fokuslanmak gerçekten çok zor oluyor. Bazen öldüğüm yerler öyle oluyor ama tabii ki de konuşmam daha önemli. Yani öldürürüz, doğarız. Gene keseriz, hiç problem değil o. Ama bazen önemli bir şeyler söylerken öldüğümde konuşmam çünkü daha önemli oluyor. Çünkü ne dediğimi unutabiliyorum. Unutmamak adına <laughs> ölürken bile konuşuyorum. Farkındayım bunun da. Hemen şöyle bir tane nazlı plate'imizi alalım. Zaten mahvolmuştu, bitti. İkimizin teleportu yok. Hemen alalım gelelim. Güzel, killimizi de aldık. Koridorumuza tekrardan geldik. Üstüne bir de mahvolmuş aldık. Böyle gelir mi gelir diye bir E bıraktım arkaya ama gelmedi. Hemen biz de farmları almaya devam edelim. Şu an Riven ultisi var bu arada. Öyle bir sıkıntımız var. Böyle arkasına geçer miyiz? Olabildiğince bu arada fark ettiyseniz farmlar içinde oynuyorum. Onu ye bakalım. Öldün sen şimdi. Ne kadar zıplasan da oraya buraya çekirge gibi bizim kılıçlarımızdan kaçamazsın. Böyle muhabbeti bitirdiğimiz anda zaten Riven'ı kesmeye çok kolay başarıyoruz. Zaten emin olun ben oyunu en başından beri fokuslansam Riven bizi hiçbir şekilde kesemezdi. Ayrıca şöyle bir olay var arkadaşlar. Bu matchup'ta anlı bir matchup. Eğer gank güzel bir gank alırsa, yani boş bir gank değil, güzel bir gank hangi taraf alırsa emin olun hep götürür. Yani kanlı matchup dediğimiz olaylarda böyledir. Yani güzel bir gankten kastım nedir? Mesela şöyle bir wave'de Riven dive yerse ve teleport yoksa o adamın oyunu biter arkadaşlar. Yani teleportla oynamamın en büyük derler dezavantajı diyeyim. Dezavantajı budur. Bir de ölürse o kadar farm içine. Şöyle hatta ultisi hala var bu arada. Ben o yüzden tekrar deneyeceğim. Bu arada Riven'ın flash yok. Riven'ın flash'ın olmadığını bildiğim için daha doğrusu hemen Riven'a tüm kombomu tekrar atıyorum. Zaten tilt olmuş gibi oynuyor. Büyük ihtimal reportlar birazdan başlar. Hani oynadığım elo o kadar da düşük bir elo değil. Dediğim gibi bunun duyurusunu yapmak için ve bolca konuştuğum bir video farkındaysanız. Bak bir size süreci anlatmak istedim. Şu an konuştuğum her şey bir aylık. Umarım benim burada olduğumu anlamaz.
Burada olduğumu anladı. Şimdi bu bir daha mı Q atıyor peki? Ben onu kestiremiyorum tam, hani süresi doluyor mu yoksa daha mı hızlı doluyor yoksa iki tane stack mi var üstünde? Ama bu top lane dediğim gibi deneyeceğim eğer isterseniz siz de. Şimdi İrelia dışında pek izlenmiyor kanalda. Hemen şöyle bir base'imizi atalım. Tabii ki de bunu alacağız. Gördüğünüz üzere şu ikisinden dolayı. Şöyle bir scuttle da alalım. Hatta Amumu buradaymış. Hayırdır Amumu? Sen scuttle'ı mı istiyorsun? İstiyorsun ama peki ben de senin canını istiyorum. Şöyle W basmam lazım bu arada. Hatta keserdik. Keşke ultisini atmasaydı. Önce Riven'a gidiyoruz. Ben bu arada bir kaçacağım buradan. Gragas yeterli hasar verdikten sonra evet, bana da alacağını biliyordum zaten. Şurada farmlardan canımı toplayacağım. Şöyle bir arkaya bırakalım. Çok güzel kestik be. Harbi gol attık yani arkadaşlar, güzel. Burayı tekrar ittiriyorum. İşte Irelia'nın en sevdiğim muhabbetlerden de bu, görüyorsunuz. Bir anda full HP olduk. Farmlar o kadar güçlü yapıyor ki sizi. Yani ekstra 2-3 level veriyor size. Yani level'dan kastım bu oyundaki level olarak değil de hani böyle güç olarak bir level veriyor. Evet, Riven geldi. Arkaya bir E bırakıyoruz. Arkadaşlar bu arada eskiden bu matchup çok daha kolaydı. Oy. Yani ultiyi nereye atacağını şaşırdı çocuk. Güzel. Temiz kestik. Güzel kestikten sonra şöyle de bir mid'e gelelim. Bizim Amumu neredeymiş? Bizim Amumu buradaymış. Tamam, Yone öldü zaten. Ben Amumu'ya gidiyorum. Bir tane pot bastım. Oo, Amumu'nun o ikinci Q'sunu unuttum arkadaşlar. O ikinci Q'ya gerçekten bayılıyordum. Allah'tan canım çok fazlaydı ki ölmedim. Ölsem harbi tilt olurdum nasıl unuttuğuma dair. Şöyle şu Amumu'yu burada yakalar mıyız? Bence yakalarız. Önce Samira. Güzel. Arkasından Nautilus. Amumu da ölmüş. Güzel güzel. Bayağı kasıldık. Bir kere gördüğünüz üzere zaten konuştuğum için öldüm. Arkadaşlar bu arada Twitch kanalımı falan vesaire YouTube'dan görenler oluyor bazen ilk kez. Hani gelebilirsiniz. Oradan da How to Games üzerinden çekilişler yapıyoruz her hafta. Hepinizi oraya da beklerim. Yani canlı yayınlarda falan hem sohbet ederek İrelia oynarız. Hem de güzel goy goy geçer. Ben yayınların fena geçmediğini düşünüyorum. Eğer sizler de katılmak isterseniz açıklama kısmına sosyal medyaları bıraktım. Zaten hakkında kısmında da falan her yerde Twitch linkim var. Hepinizi beklerim. Genelde öğlenleri açıyorum. 2-3 saat. Minimum 3 saat açıyoruz. En fazla 4-5 saat. Hemen hemen her gün açmaya çalışıyorum. Discord'da kesinlikle katılmayı unutmayın. Hem YouTube videolarını spoiler almak isterseniz hem de hani bir içerik fikir vermek isterseniz Discord'da katılmayı kesinlikle unutmayın. Önerilerinize falan zaten en aç olduğum dönem arkadaşlar böyle. İkisi hepsinin linki de zaten açıklama kısmında mevcut. Şimdiden hepiniz hoş geldiniz diyelim ve şöyle midde bir fight'ımıza bakalım. Böyle arkaya B'ye bıraktım. Samira'yı denemek istiyorum. Böyle Amumu'nun Q'sunu da yemem lazım. Ne yapıyorsun Yone? Hemen hızımı aldım, çıkıyorum. Güzel. Şimdi buraya gelecek Yone. Ne yapacak? Şöyle full W bıraktım.
Güzel. Nice. Hep böyle gir çık gir çık yapa yapa böyle rakibin kafasını karıştırıyorsunuz. Hani size vurmaya gelirken geri geldiğinde siz geri çıkıyorsunuz falan. Az çok anlayabiliyorsunuz zaten. Kendinizi Yone yerine koyarsanız. Atlar mı mumu? Atlamaz zaten. O yüzden ben hemen bota gidiyorum. Botu ittirmem gerekiyor. Zed yerine ben gitsem daha iyi olur. Şöyle ping atsam. Tamam, Zed gitmeyi istedi. Ben gideyim şimdi bir de. Aa, fight çıktı. Aa, ultiyi kaçırdık arkadaşlar. Aa, zıplarken Nautilus bana Q attı. Ölür müyüm? Ah, öldüm arkadaşlar. Gerçekten yani 10 yıl uğraşsak bunu yapamaz diye düşünüyorum. Anla ki Zed toparlar orayı. Hemen zaten oyunun da yavaştan sonuna doğru geliyoruz. Şöyle dead, yani bölümün dansını da bir bitirelim. Sonra tekrardan botumuza doğru bir gidelim. Arkadaşlar yani bu kadar öndeyken tabii ki de dedim ki rakibe FF verir misiniz? Hani öndeyiz, kazanacağız zaten. Onlar da beni kırmadı. Dedim ki de 4K 5 kişi kabul etmiş. Teşekkür ederim karşı takıma da. Bu da böyle garip bir videoydu. Yani FF'i ben öylesine yazmıştım ama rakip takım bitirmeyi tercih etti. Okey, bizim işimize gelir. Şöyle gelin hasar tablosuna bir bakalım. Arkadaşlar şöyle de hasar tablomuz totalde 15K vurmuşuz. Yani bu kadar konuşmanın içerisinde hem lane'i kazanmak ve 15K hasar atmak bence güzeldi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Dediğim gibi bu bir tık hani Riven ve Irelia matchup'ın ikinci plandaydı. Size Irelia TR1 olduğumu tekrardan duyurmak için bu videoyu çektim. Umarım beğenmişsinizdir genel olarak ve hani beğendiyseniz ve TR İrelia bir şerefiniz arkadaşlar güzel bir like'ınızı ve aboneliğinizi alırım. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.